Türkiye'de e-ticaret ekosisteminin önde gelen aktörlerini bir araya getiren ve e-ticaretin geleceğinin konuşulduğu zirve İstanbul'da başladı. Ticaret Bakanlığı'nın himayesinde düzenlenen zirvenin açılışında konuşan Ticaret Bakanı Ömer Bolat, e-ticaret sektöründeki gelişmeleri paylaşarak genç ve dinamik bir nüfusa sahip olmanın sektöre katkısından bahsetti.
Küresel düzeyde e-ticaret hizmeti 5,5 trilyon ABD doları iken geçen yıl 7 trilyon ABD dolarına ulaşmıştı ve 2026 yılında da 8 trilyon doları aşması beklenmektedir. Genç ve dinamik bir nüfusa sahip olmamız, ülkemizde yoğun bir şekilde mobil cihaz kullanılması ve internetin yaygınlığı, sosyal medyanın yaygınlığı ile coğrafi konumumuzun ülkemize kazandırdığı bölgesel güç olabilme avantajı gerek milli düzeyde gerekse uluslararası düzeyde e-ticaret sektörünün ufkunun açık olduğunu ve geleceğinin parlak olduğunu göstermektedir.